Evet, şimdi supermarkete geldik. Supermarketin adı Walmart. Burası çok devasa bir yer. Hadi bakalım girelim. Evet, burası meyve sebze reyonu. Şimdi fiyatları göstereyim. Karpuzun fiyatı tanesi. Bu da kavunun fiyatı. Evet, geldik pineapple'a. Ananas. Evet, fiyatı burada. Bu da elma fiyatı. Burada da mandalina var. Mandalina'nın fiyatı bu. Evet, bunların fiyatını şöyle hemen göstereyim hızlıca. Evet, burada kocaman bir sebze reyonu var. Hemen bakalım. Evet, fiyatları görüyoruz. Şu kuşkonmazmış. Asparagus. Kuşkonmaz. Kabak. Kabak galiba, evet. Kabak. Kabaklar burada salatalık gibi. Salatalıklar da kabak. Evet, karnabahar fiyatı biraz pahalı gördüğünüz gibi. Evet, patlıcan falan da böyle. Evet, burada da böyle meyve salataları falan hazırlıyorlar. Fiyatlar bu şekilde. Burası kocaman bir market. Umarım çok uzun sürmeden gösterebilirim. Evet, ıspanak yıkanmış ıspanak fiyatı. Mantar alacağız. Alalım. Yani ben size şunu göstereyim. Çok minnak. Gördünüz mü şunu? Çok küçücük. Çok tatlı bunlar. Evet, burada meyve sebzeler hep yıkanmış oluyor ve paketlenmiş oluyor. Evet, burası da fırın bölümü. Burada envai çeşit ekmekten tutun da işte e, Fransız kruvasanlarına falan her şey var. Fiyatlar da şöyle. Evet, bu kek Little Little Into the Middle keki. <laughs> Hepsinden birer tane var. Allah'ım. Burada insan acayip kilo alır. Evet, şimdi de deniz ürünleri reyonuna gidiyoruz. Bir boy e, dondurulmuş deniz ürünü var. Hemen küçük bir şekilde fiyatları göstereyim. Şurada somonlar var. Somonlar, onlar şey, e, füme somon. Çoğu işte şunlar şey shrimp yani karides.
Sevmiyorum ben. Evet, en çok merak edilen şeylerden bir tanesi de dana etinin fiyatıydı. Dana eti fiyatları böyle. Ee, tabii bunlar helal değil. Ee, ama helal olan sadece iki tane marka var. Biz de o helal markaları alıyoruz. Fakat insanlar burada domuz yediği için e, dolayısıyla dana etleri daha ucuz oluyor. Şu domuz eti reyonuydu. Domuz eti reyonu burası. Evet, burası da kümes hayvanları reyonu. Hindi, tavuk falan var. Hemen şöyle fiyatları yavaşça göstereyim. Böyle. Evet, şimdi size bir dondurma reyonu göstermek istiyorum. Dondurmalar burada acayip büyük. Evet, şimdi bir boy dondurma reyonuna bakalım. Size benim en favori alanımı göstereceğim. Şöyle gidiyoruz gidiyoruz. Tillamook diye bir marka var. Vanilyalı e, dondurması en güzeli. Buradaki vanilyalı dondurmalar Türkiye'dekilerle alakası bile yok. Şuna bakar mısınız? Leğenle satıyorlar dondurmayı. <laughs> Ay, çok komik. Fiyatları da görüyorsunuz. Evet, Tillamook'a geldim. Evet, şu vanilyalı var ya. Bu vanilyalı benim çok harika bir şey. Evet, Tillamook'u aldık. Bakın şöyle Oreo dondurmaları görüyor musunuz? Evet, bir boy dondurma vardı. Şurası da hala dondurma reyonu. Donmuş yiyecekler. Evet, şimdi burada kıyafet de satıyorlar. Hatta tekerlek bile satıyorlar. <laughs> Çocuk kıyafetleri. Fiyatları görüyorsunuz. Şöyle. sekiz dolara pahalı. üç dolara falan satanlar vardı. üç dolarlık yerler de var. Ama güzel. Şeyi güzel yani. Kalitesi güzel. Nereye kayboldu benimkiler? Burada kaybolunabiliyor gerçekten. Çok devasa bir yer. Evet, şimdi bebek bezleri reyonundayız. Ee, fiyatlar böyle. Mesela altmış dokuz tanesi yirmi beş dolarmış. Aslında T L'ye çevirince bunlar pahalıya geliyor. Şu Pull Up markasını hiç sevmedim. Jellerini dışarı çıkarıyor. Bu ne kadarmış? seksen altı tanesi yirmi dört küsür. Evet, bu daha mantıklı. Koca bir reyon daha bez var. Pampers e, Prima aslında. Huggies biliyorsunuz. Evet, daha da gidiyor yani bez reyonu. Şimdi size park yatakların fiyatını gösteriyorum.
Evet, şimdi teknoloji bölümüne geldik. Birkaç tane fiyat göstermek istiyorum Türkiye ile kıyaslayın diye. Hadi bakalım televizyon fiyatlarına bakalım. Ee, ne kadar fiyatları? Nerede? Evet, burada. Mesela bu devasa televizyon gerçekten çok büyükmüş. Bu kadar. Yani insanların e, beşte biri ya da altıda biri maaşını veriyorlar. Biz ne yapıyoruz? üç dört maaşımızı birden veriyoruz bu televizyonlara. İşte alım gücü böyle bir şey. Mesela bu televizyon da bayağı büyük. Ee, ve üç yüz dolardan bile az. Çok iyi ya. Diğer televizyonlar tabii çok daha büyüktü ama bence bunlar bile yeterli yani. Evet, şimdi size benim bir tane Polaroid kameram vardı. Benimki gerçi sekizdi galiba ya da dokuz muydu? Buradaki fiyatlar da böyle. Evet, şu üç boyutlu şeyi görüyor musunuz? Burada üç yüz dolar. Türkiye'de kim bilir ne kadar. Evet, şimdi bisiklet fiyatlarını gösteriyorum. yüz dolar falan. Ve dağ bisikleti. Bayağı iyi olanlardan.
Can you eat this? Can you eat that?
Evet, bunu bile satıyorlar. Şu neymiş? Trambolin mi?
That is a doomsday prepper. Yeah, maybe for guns.
Trambolin. Evet, kayık. Acaba fiyatı ne kadar? <laughs> Bakalım. Hmm, fiyatı yazmıyor. Yazıyormuş. Evet, şimdi size buradan bir tabanca alabileceğinizi söylesem. Supermarketten tabanca alınır mı? Evet. Burada alınıyor. Sonra da niye Amerika'da herkesin tabancası var? İşte bundan. Bundan dolayı. Aha, adam sniper satıyor ya. Fiyatını göstereyim. dört yüz dolar. Şu soldaki tüfekler iki yüz. Avcı tüfekleri. Evet, burası da Auto Care Center. Yani arabalarınızı buraya getiriyorsunuz. Burada tamir edebiliyorlar. İşte, e, tekerleklerini değiştiriyorlar, yağ bakımı falan vesaire. Arka tarafta garajı var. Yani bir supermarkette olabilecek her şey var fazlası. <laughs> Evet, şimdi tekerlek marka ve model ve e, fiyatlarına bakalım. Bizde dört teker neredeyse e, bin beş yüze falan geliyor. Burada işte tekerin tanesi bu fiyat.
Mesela Shell'in bu yağlarının fiyatı buymuş. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Arabam olmadığı için hiç dikkat çekmedi ama yorumlara yazarsanız bakarız. Ee, ev reyonuna geldik. Burada da şu tüylü halılar bu fiyatmış. Nevresim takımları var. Bu fiyatlar altmış yetmiş dolar falan. Fakat bunların çoğu pamuk olmuyor. Polyesterden yapmışlar. Şunun deseni güzelmiş yalnız. Evet, şarjlı şu um, ne deniyor bunları unuttum. Bunların fiyatı bayağı ucuz ya. Türkiye'de ne kadar pahalı öyle. Neredeyse yarım maaşımızı veriyoruz şunların tanesine. Şuna bak, otuz dolar. Evet, evcil hayvan bölümüne de geldik. Burada da bayağı bir şeyler satıyorlar.
Attention Walmart associates, can I get a code with Sam to the automotive counter?
Bunlar neymiş? Toprak herhalde.
Automotive counter. Thank you.
Burada bebek mamalar, bebek <laughs> maması diyecektim. Köpek maması falan. Hmm, koca mama yirmi dolar. Çok iyi ya. Saksı bölümünde, yani <laughs> bahçe bölümü diyecektim. Evet, burada da bayağı bir şeyler satıyorlar. Gez gez bitmiyor burası ya. İnsan buraya spora gelir gerçekten. Şimdi kozmetik reyonuna gideceğiz. Evet, şampuan reyonuna geldik. Fiyatlara bakalım. Evet, fiyatlar böyle. Bir tane şampuan var burada. Fiyatı yedi dolar falan. Türkiye'de aynısı elli T L mi neydi? Bu da indirimli haliydi yani. Bulursam göstereyim. Head and Shoulders'a bakalım. Evet, fiyatlar böyle. İşte buldum o şampuanı. Bu şampuanlar Türkiye'de elli T L. Burada görüyorsunuz beş altı dolar falan. Marka çok iyi. Evet, şimdi kozmetik reyonundayız. L'Oreal'e geldik. Buradaki fiyatları da bir göstermek istiyorum size. Maskaralar on dolar. Evet, fiyatlar bu şekilde. Rujlar falan da on dolar. Yaklaşık on dolar yani burası. Bu neymiş? Almay diye bir marka. Bunun fiyatları da yarı yarıya neredeyse ya da yaklaşık aynı. Evet, bakalım başka neler var. CoverGirl diye bir marka. Amerikan ürünü. Milani varmış.
Maybelline. Hemen şöyle hızlıca göstereyim. Yaklaşık aynı fiyatlar ya. Evet, size burada Vanaday'lerin fiyatını göstermek istiyorum. Türkiye'de olmayan bir vitamin. Kocaman iki yüzlük on dört dolar. Türkiye'de üç yüz beş yüz bulamazsınız yani. Kolajen fiyatları. Şu markanın kolajeni çok iyi. Çünkü gramajı yüksek. Evet, şöyle küçük çikolatalar var burada. Bir sürü bir sürü. En iyisi şu Reese. Şununki çok iyi. Fiyat bu. Ama içinde doksan beş tane var. Size şu çileklerin fiyatını göstereyim. Şu yaban mersinlerine bayılıyorum. Allah'ım. Şurada da karadut var. Evet. Burada kasiyerler kendisi paket yapıyor.